Birlikte gördüğünüz gibi P E S iki bin yirmi birin e, üçüncü bölümüyle birlikte karşınızdayım arkadaşlar. E, laf uzatmadan başlayalım da ben e, zaten söylerim aralarda. Arkadaşlar e, gerçekten bugün bayağı güzel şeyler yapacağız. Sizler için para biriktiriyorum. Bir top açılımı yapacağız. E, ilerleyen zamanlarda şey gelince, e, temsilciler falan gelene kadar full My Club paramı, paramı ona biriktiriyorum arkadaşlar. Bütün aldığım gün günlük aldığım sayıları falan hepsini My Club'a veriyorum. My Club günlük on My Club alıyorum. E, görevlerden falan da aldığım zaman e, saklıyorum, yani harcamıyorum sizin için. E, bugün belki iki maç yaparız, belki bir maç yapalım. Maç e, yapacağız. Bakın mesela iki yüz doksan par My Club param var. Bir de elli sekiz K e, şeyim var. Anladın onun. G P'm var arkadaşlar. E, ben G P'leri harcamamaya çalışacağım. Çünkü e, mesela böyle sözleşme falan bittiği zaman şunu My Club'lara kıyamıyorum. Kıymıyorum daha doğrusu, kimse kıymaz zaten. Onun için arkadaşlar e, My Club'la top açılımı yapacağız. Zaten özel temsilciler My Club'la oluyor. E, ama şeyler şuradan box draw'lar var. E, onlar daha çok oluyor. Yani daha iyi toplar oluyor. Özelde de iyi toplar oluyor. Box draw'da daha iyi toplar oluyor sadece. Box draw'da yirmi beş K ve iki yüz elli G P istiyor. Ben ona ay, iki yüz elli My Club istiyor. Ben ona G P yatıracağım. Ee, bu hesaba hiç para ödemeden yapacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Roblox'u Roblox bir tane Roblox videosu da attım. Ee, ona eğer böyle güzel bir izlenme sayısı bir de like sayısı gelirse e, hemen ikinci ikinci şey serisini çekeceğim. Şu an P E S iki bin yirmi birin e, sanırım üçüncü bölümündeyiz. Evet. E, bakalım şimdi gireceğiz. E, bu arada arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Uf, defans çok iyi, yukarı bakıyor. E, Fazio değil. Bu ne? Bakayım. Grealish. Tamam, ona gerek yok. Arkadaşlar Şahnö'nü alacağım. Hızlı bir isim ama yetmiş. yetmiş şey. E, sonra keşke bir tane de şeyim olsaydı. Sağ bekim bir de forvetim olsaydı. Neyse. Onları yedeğe ekleriz. Arkadaşlar e, teknik direktörümü değiştirdim. dört dört iki oynuyorum artık.
Bakalım şimdi nasıl olacak. Lucas Moura Vitolo için aldım. Bir de hazır iki tane santroforum vardı. Ben de diyeyim, ben dedim dört dört ikiye dönelim dedim. Ve döndüm. Ve maça başladılar. Chus, Krivekla, Alex Grimaldo. Arkadaşlar bu arada Everton yaptım. Önceki maçlarda mesela ilk ilk PES iki bin yirmi maçında Juventus'tu. İkincide de Juventus'tu. Ben Everton yaptım şimdi. Son, son. Kaçırmayın onu. Adi Rodriguez. Adamsın. Ver oğlum pasını. Of, iyi, iyi ki geçti. O pare ayı vurdurtmayın. Mesut. Mesut çektiler. Vinicius Junior adamın dibisin be. Adamın dibisin Eriksen. Bakalım kim kesmiş lan, Eriksen miydi? Aynen adamın dibi be. Eriksen kesmiş. Mesut, Mesut şuraya açar belki, şuraya. Şuraya açar. Aynen. Lukaku senin orada ne işin var? Al topu. Oha! Lan ya karambole bakar mısın ya? Abi çok şanslı bir goldü ya. Bak. Birinci de kaleci, ikinci de bal ya. Bal bal. Bu bal da arkadaşlar. Ben e, çok bala bahane bulan bir insan değilim zaten. Önceki videolarımdan da e, görmüşsünüzdür. Bal ona, bal olana, bana göre bal olana bal diyorum abi. Bence bu bal. Önüne düştü ya Lewandowski'nin. Zaten Lewandowski'nin işi balcılık. Şimdi Christian Eriksen ver pasını şimdi Sissoko, Sissoko, Jorginho be. Abi çok belliydi onun olacağı. Lewandowski aşağıya oynadı son. Son Matip var orada, Matip. Hayvan. Bizde üç tane hayvan var arkadaşlar, haberini vereyim. Lukaku. Hadi oğlum Lukaku, birinci hayvan Lukaku. Ah be. Lan ne oluyor oğlum? <laughs> Bak gol olursa bu bala. Ah be. Ah be. Daha deminki Lukaku'nun o topu kapması bence baldı. Bak şu baldı bak. Kendime bile bal diyorum. Çünkü bu baldı. Şimdi öküzlerin birini ortaya yap. Aferin sana. Uzat oğlum Soko. Vur. Umtiti şön. Şön tamam sakin. Sissoko. Ah be. Killesen. Killesen bir ellesen. Allah öyle bir şey uydurdum şimdi. Badem Ndiaye kim? Ndiaye kaldı mı? Kim diyordum? Jorginho Şah'ın faul yaptı ama avantajı bıraktı. Hakem Eriksen. Eriksen Falcao'yu gör oğlum. Radamel Falcao. Falk ya of.
Çok ince görmüştüm sanki ya. Aynen bayağımış. Bayağı varmış. Ah be ah be. Çitos. Çitos. Çido, Çitos oynadı şimdi. Of, Lewandowski indirdi. Kalktı ayağa Mesut Özil vurdurtma ona Eriksen adam. Benim orta saham hızlı arkadaşlar. Aha, Radamel Falcao bomboş kaçtı lan. Ya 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 abi ya. Onlar yapmıştır faulü lan. Aynen. Sokko'ya. Uf. Ya ama en çok üzüldüğüm şey şu Falcao'nun pozisyonuydu. Matip gönder oğlum ileri. Falcao indir. Çitos. Çitos'dan indirdi. Giorza. Lukaku lan nasıl? Keşke orada indirseydim Falcao. Falcao iki numara kalmış. Onu bir değiştirelim. Kötü duruyor üstünde. dokuz verelim krala. sekiz oynasın. on oynasın ya. Şeyde on oynuyor. Belçika'da on numara. Vinicius Junior oynadı. Oy, çok tehlikeliydi var ya. Acayip tehlikeliydi. Konuşmaya daldık. Şurada var ya mükemmel bir gol oluyordu. Keşke olsaydı. Alisson. Abi bu Alisson'un kısa oynamasından nefret ediyorum. Bunun bir çözümü varsa lütfen yazın bana. Oo, ver pasını şimdi Soko Soko Kreverka. Kreverka alır. Lukaku da alır ondan. Lukaku. Lukaku çeker pasını. Falcao. Ratamel. Ratamel. Çok güzel gördük orayı. İyi kapattık. Arkadaşlar bu arada klasman oynadığım için böyle biraz kolay oluyor. Ee, online oynadığım zamanlar böyle bir hafta falan geçsin istiyorum çıkmasının üzerinden. Çünkü daha dört gün falan oldu. Ee, neden diye soracak olursanız derken golü yiyeceğiz. Nasıl yedik o golü ya? Nasıl yedik ya? Abi bu Lewandowski ne ya? Neyse nerede kalmışım? Arkadaşlar e, online maçları böyle bir hafta falan geçmesini istiyorum. Niye de niye diyecek olursanız e, şu an o kadar kasar ki Mobizen var. E, Mobizen var. Oyunun kasması, kendi kasması var online'da normal olarak. Bir de e, yeni çıktığı için yoğun istek üzerinde bulunduğu için acayip kasmaya başlayacak. Abi o değil de biz o golü nasıl yedik ya? Lucas Moura. Lucas, tabii ki bir hafta falan geçince o full şey atacağım online, merak etmeyin. Kilesen, kilesen, beni sevesen Lukaku.
Hayvanım benim, hayvanım. Abi öküzüm ya, vallahi billahi. Uy, mükemmel bir gol. <laughs> Arkadaşlar videoda video olması hiç unutulmayacak bir şey olacak. Daha iyi olacak. Eriksen indirdi. Bak bak. Güm. Tam doksana. Üf. Ve gol sevinci. Hayvanım, öküzümü, öküzüm. Chidozie ve ilk yarıda golü buluyoruz. <laughs> Oğlum o nasıl koydu lan? Koydu var, bir koydu. Adam uçurdu topu be. İki maç yaparız. on dakika oldu, daha bir maç yapmadık. Eriksen. Şimdi oynadı Lucas Moura. Lucas Moura karşısında Badu Ndiaye var. Lucas Moura çek, o, çek topu. Artık öğrendim bunları. Eriksen! Ah be, az daha bassaydım. Kilesen verdi pasını Jorginho. Son. Kaçırma onu. Kaçırma onu, adamsın be. Ver oğlum pasını şimdi. Hadi hayvan. Ah be, güzel. Taca attı. Taca attı, ben olsam zorlardım orada. Şahne öne doğru. Şahne önden orta. Lukaku'ya gelmedi be. Son. Son. Kaçırmayın onu. Kaçırmayın onu, adamsın Titi. Alisson dik ileriye oğlum. Vinicius indiremedi. Hadi oğlum. Ah be. Ah be, ah be. Arkadaşlar Falcao böyle epik goller atamıyor ama böyle gelen şeyleri kaçırmıyor, fırsatları. O çok hoşuma gidiyor. E, Lukaku fırsatsız da atıyor bazen. Koş oğlum, kaçırma onu. Kaçırma, kaçırma, kaçırmayın. İki kişi kapattık da nasıl döndü lan o? Bir döndü adam, iki kişi solladı. Adam bir dönmeyle iki kişi solladı. Bir alana bir bedava kampanyası başlattı. Lan vurdurtmayın. Vurdurtma onu. Aa! Abi. Mal mısın? Vursana plaseyi. Ben olsam plase vurdum ha. Yalnız öyle bir çekti ki pazara gönderdi. Pazara. Alisson. Alisson. Lukaku hayvanım. Ah be, indiremedi be öküzüm. Opare. Opare. Lewandowski. Lan ne kadar uzun pas. Çüş. Alisson dik ileri oğlum. İndir. Hadi be. Mesut Özil. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Faul faul. Abi şu Giorza var ya, tecrübesiz adam. Dön. Var ya abi. <laughs> Var ya orada çok kötüydü. Şimdi Ricardo Rodriguez ver oğlum pasını. Lucas'a değil de neyse. Lucas Moura, Lucas Moura, Lucas Moura kimse yetişemez sana. Oha hocam ya. Lucas Moura niye kullanıyor? Tövbe estağfurullah. Oğlum Alisson kullansa daha iyi. Gel Giorgio şuraya ya. Yok Alisson kullanacak. Abi ne yapıyorsunuz ki? Vinicius Junior yok, kastı abi biraz oyun. Kaçırmayın onu. Orada Umtiti var. Simtuti. Oo, Vinicius Junior akar oradan. Akar da Umtiti'miz var bizim de kardeş. İndir Lucas. Adamın dibisiniz dibi. Gönder oğlum şuraya. İndir Lukaku be. Adama pas diyorum hala yürüyor. Vinicius Junior kap oğlum o topu. Lewandowski. Lan ne oluyor oğlum oyuna? Nasıl tutamadın sen onu ya? Şuna bak. Vallahi kaleye gitse gol olacakmış ya. Alisson yine kısa oynuyor ama Sissoko indirir. Ricardo Rodriguez şahane öne. Abi böyle böyle pası atan armut yok armut. Sen nasıl atıyorsun böyle pası? Lewandowski döndü vurdu. Aferin Alisson. Giorza yürüyün oğlum yürüyün, bu kanattan akmamız lazım. Lucas Moura'nın <sighs> yiyeceğiz golü biliyor musunuz? Hadi. Yemedik. Ama maç bitti. Maç bitti, maç bitti. Arkadaşlar Among Us gelmesini istiyorsanız gerçekten like atın. Ekibi toplamaya çalışacağım Discord'da. Mükemmel olur yani, oynarız. Kaç kişi lan? Bakın mesela böylelerde G P kullanmam lazım benim. Onu kullanırsam kaybederim. Yine elli beşe düştü. Bir şeye düşmedi yani. Daha demin elli sekizdi. Nagorno Karabakh ikinci maçımız. iki bin iki yüz elli şey var. Takım gücü var. Bir oyuncu yüksek bizden. O da herhalde ney? Ney abi? Stoper aynen. Kötü takım var. Basmış. Sadece basmış. Oo, iki santroforum da aşağı bakıyor.
Lucas aşağı bakıyor. Alisson yukarı bakıyor. Bak bu maç gol yemez işte. Neyse bir şöyle başlayalım. Bir değişiklik yapmadım. üç kişi aşağı bakıyordu. Vitolo ile yardıracağız o zaman. Vitolo ile yardıracağız. Santraforları saymazsak Vitolo abi. Lucas Moura şey, ortadan şut çekeceğiz biraz. Başla oğlum. Falcao başladı şimdi maça. Eriksen. Bölümümüzün ikinci maçında Everton neye karşı göremedim. Matuidi. Pepe. Kume. Kume. Pinallo. Fellaini'ye kaçırmadık. Alisson. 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 Of. Çalıma gel. Vitolo. Vitolo. Vitolo gidiyor. Vitolo. Vito oğlum Matuidi be. Oha Lukaku kaçtı. Bak kaleciler kim bunun ya? Vargas kim oğlum? Vitolo indir. Aynen Ricardo Rodriguez verdi pasını Vitolo'ya, acayip kaçırdık. Vitolo, Lukaku. Aa! Orada bir orada bir Falcao olacaktı. Orada bir Falcao olacaktı. Sol Lukaku sol atamıyor. Atamazdı oradan. Arkadaşlar e, Falcao'yla şeyin yerini değiştirsek mi? Çünkü Falcao sağ ayak. Bunu değiştirelim. Yanlış yere koymuşuz. Şöyle değiştirsek aynen. Vururlar en azından. Kume. Kume. Fellaini. Sanchez Mino. Sanchez Mino. Kervi. Kervi. Uf, iyi çarptı. Kervi. Kervi. Kume. Sanchez Mino. Lucas Moura kes. Uf. Fellaini de kaldı hala. Güzel adamsın <laughs> Sissoko, sonradan kaysan da. Ver pasını Falcao'ya. İndir Fal. Ah be. Keşke Falcao indirseydi ya. Ağır verdi pasını Gimenez. Sanchez Mino. Sanchez Mino. Eder Militao. Matip. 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 Orada hava topu kullanamazsın koçum bizim şey, stoperlere. Yürü oğlum, yürü oğlum, yürü, yürü. Oy, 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 oy. Aç içeriye, kaleci kötü. Yes, yes, yes. Hayvan atıyor yine. Öküz iş başında, öküz. Öküz iş başında. Başlık çıktı, işe bak. Öküz iş başında.
Harbiden de iş başında yani. Hakkını yemeyelim adamı. Öküz öküz öküz. Ben geliyorum arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar geldim. Ee, gördüğünüz gibi bir şey yaptım. Hemen iki dakika. Gördüğünüz gibi hiçbir şey değişmedi. Bir tek şey değişti. Şu oynanış yeri değişti. iki üç saniye geçti. Koume. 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 Pinilov. Nasıl nasıl kaleci atlayışıydı lan? Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şey de yapmıyoruz. bir sıfır yine. O Lukaku'nun attığı gol yine. Alisson dikti ileriye. Falcao indirir mi ki? İndiremedik. Matuidi. Gimenez. Eder Militao. Komune. Fellaini. Umtiti kaçırmaz ona adam. Ver pasını. Ah be. Matuidi. Sissoko yetiş lan. Oha o nasıl şut lan? Oradan öyle şut mu çekilir ya? Vitolo'ya doğru bir pas. Vitolo. Falcao'ya doğru. Falcao hadi oğlum. Ya Falcao çok yavaş ya. Gimenez. Fellaini. Fellaini. Komune. Ve ilk yarı bitiyor ilk yarı. Nagorno Karabakh. Niye ya? Öyle şey mi olur abi? Öyle takım mı olur? Şimdi Martinez, Gimenez, Eder Militao, Fellaini, Sanchez, Mino, Kervi, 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 Fellaini, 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 Pepe, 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 Martinez, Gome. Oğlum orada vuracaktı Martinez. Ver pasını şimdi Lucas Moura. Lucas Moura gidersin oğlum, yararsın oraları, deşersin oğlum. Deşersin oraları, verirsin pasını. Hayvan Lukaku'ya öyle pas mı verilir? Oha adam üç yüz takla attı. Fellaini, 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 Sanchez, Mino. Kervi, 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 Kome, Kome Umtiti. Umtiti ver oğlum pasını şimdi Eriksen. Christian Eriksen gördü orada Falcao'yu da. Gimenez çok iyi ya. Lan. Ah be. Abi Gimenez iyi Falcao'ya göre. Vargas. Matuidi. Arek Buyola Beba. Verdi pasını Pepe. Pepe, Pepe, Pepe adamsın be. Ne vücut var lan sende.
Hocam faul var ya. Hocam ya. Kapatın orayı. Kapat kapat lan, ne yapıyorsun ya? Topu alacakken geri çekildin. Gol. Gol bayağı oyaladı. Allah'tan olmadı. Alisson. Lucas Moura. Oha ya. Kervi. Kervi. Fellaini. Fellaini. Matuidi. Matuidi. Kayome. Kayome adamsın lan. Öyle şey mi olur? Vitolo. Gördü orada Lukaku'yu. Lukaku. Lukaku. Kaçırmaz bunları. Lukaku. Bugün iki efsane gol atıyor. Bugün iki efsane gol atıyor sizlere. Uy, bir aşırtma bir de ya ilk maçta atmıştı ya böyle. Jimenez, Eder Militao, Aubrey Bala, Pepe, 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 Kayome, Kayome, al oğlum Matip, Matip canlı yerim Matip. Ah be, ah be, ah be. Video bayağı uzun olmuş. Umarım e, eğlenirsiniz. Oğlum Lukaku'nun orada ne işi var ya? Baraj. Oğlum. Ne oldu lan öyle? Ona sort oğlum. Kimse dokunamadı. Hı. Alisson. Hadi inşallah Lukaku'ya gelir aynı. Oha, Eder Militao. Pepe. Pepe. Ah! Abi santraforlara bak. Abi şu pozisyon bende olsa var ya. Hadi Lukaku indir Lukaku. Bu sefer indirir ama ya. Naby Keita, Sanchez, Mino. Ferri, Ferri. Verdi pasını Kervi. Kervi tekrar. Rodriguez. Lan harbi armut lan. Harbi armut harbi. Oğlum bu ne? Harbi armut lan. Oğlum şu iki pozisyon bende olsa dört sıfırdı ya. Ciddi söylüyorum.
Umtiti. <laughs> Giorza. Giorza. Verdi pasını Lucas Moura. Lucas Moura. Eder Militao. Vargas ve sanırım maç bitecek. Maç bitmek üzere. Aa, yok lan. Artı vermiş. Martinez. Kervi vurdurtmadık ona. Şimdi Lucas Moura ve maç bitiyor. İlk, ilk başta berabere kaldık. İkinci maçta kazandık arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Abone olup like atmayı unutmayın. Kanalıma abone ol... Söylediklerimi söylüyorum. Kanalıma, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Konuşamadım ya. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Heh, konuştum. Arkadaşlar buraları kesmeyeceğim, merak etmeyin. Siz de görün. Ee, şimdi bir de önemli anlara bakalım be. Zaten ilk pozisyon gol. Boom. Hmm. Yalnız bak çok güzel açıyor ortayı Ricardo Rodriguez. Harbi diyorum arkadaşlar. Sol bekiniz yoksa Ricardo Rodriguez'de varsa bir tane kesin koyun. Çok güzel orta açıyor. Dalan şutu var. Pinmila ne şutuydu? O garip mi şut muydu? Yok. Kume, Kume. Kume'nin hangi şutuydu bu? Ha, şu manyakça bir şutuydu. Ve ikinci gol Lukaku. Boom. Öküz iş başında öküz. Öküz be. Abi ben Lukaku'yu çok seviyorum ha. Eskiden sevmiyordum. Bak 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 bak. İki tane boş kale kaçırdılar. Şu bir. Ya göstermedik. Neyse arkadaşlar, e, bu videoda bu kadar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.